Anne, ay gibi çıkardı abi. Şimdi akşama kadar duruyor. Evet.
Lokum, sakız, kızım.
Kenara gel de çıksınlar. Evet gel. Gel. Kenara gel. Kenara gel. Gel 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 gel. Sedat Gazi buraya gel. Hı, çağır. Ona gelmez, ondan korkar. Ot al eline, ot al.
Hı, ekmek gidelim.
Ekmek ver bak, ekmek de verebilirsin.
Atma, kızım istersen. Yesin, yesin, yesin. Çekme, yesin. Yenilmez. Hı.
Lan yolladı.
Hadi bir daha ver. Bak nasıl yiyor katır katır. <laughs>
Şimdi güçlüye.
Bir de küçüğe.
Lan.
Atma kızım. Hı. Hı.
Yok.
Geldi. Gel. Korktular. <laughs> Gel.
Anne ne yapıyorum be? Korkuttun.
Bak yavrusu da geldi. Ha?
Anne.
Sen de yedir. Hı, yedir. Ha, yedir. Oğlum değil mi?
Yemiyorum.
Oğlum sevdirmez artık, onlar büyüdü.
Bak bak. Şöyle yedir elinden.
Sevdim.
Yavaş anına doğru şöyle okşa hafiften.
Yola elimi.
Yaladım elini.
Gel gel.
Gel. Gel şeyden mamasını ye.
Atma atma kuzum.
Atma atma.
Oğlum kız ayağına battı.
Gel.
Ayağıyla ayağın.
Gel geri gel.
Şey patine kız.
Dur bekle. <clears throat> Oraya girmelerine izin verme. Bak oraya girmesinler. Gel atma. Gel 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 gel. Şüheda gel. Şüheda. Sedat Gazi bu yana. Ha, gel bu tarafa. Hı. Çağır kızım. De. Aferin size.
Hı.
Bak geliyorlar, bak geliyorlar.
Sakız, sakız, sakız.
Hı. Ha, mama verecek mama.
Mama ver. Ver. Ver.
Korkuyor bak Sedat Gazi. Sen ona gitme, o sana gelecek, tamam mı her zaman? Şüheda gel. Gel kızım.
Anne.
Bunu da kır. Gel. Sakız, sakızdı.
Sakız.
Lokum, sakız.
Lokum.
Tamam çağır, geri çık artık. Geri çık. Pembe terliklerin de şahane.
Gel, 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 gel kızım.
<laughs>
Gel, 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 gel kızım gel.
Bak geldi bak. Biraz daha gelin bu tarafa doğru.
Gel.
Hı, korkmasınlar. Hı.
Bakın oğlum.
Hayır, kolunda, elindekinden korkuyorlar. Elindekini gösterme. <laughs> Şüheda seninle oynamak istiyor. <laughs>
Gel. Gel.
Ya.
Bak o kapatma orayı diyor sana. Orayı kapatma diyor. Ha, biber yiyor.
Anne.
Biber yiyor bak. Lokum biber yiyor.
Ben vereceğim. Hadi ver.
Hadi ver hadi bakalım.
Gel, gel kızım, gel.
<laughs>
Hı. Biber yiyorum bak, biber yiyorum.
Annesi sana kızıyor bak, dokunma, dokunma diye.
Görüyor musun? Benden bak kaçıyor mu? Kaçmıyor.
Bak ondan hiç kaçmıyor, gördün mü?
Ben her gün ona yiyecek veriyorum.
Otur da anneannenin yanına. Otur sen de ha öyle, aferin sana.
Hadi bunu.
Bak yanına gelecek artık. Gördün mü?
Lan. Bak.
Kolunu yalayacaktı. Ha, gel.
Çobanlık yapar mı bunlara?
<laughs> Hayır. Hayır, ver bakayım onu bana. Korkmasınlar anneciğim. Bak maviş maviş gözleri var. Lokumun maviş maviş gözleri var. Oo, nasıl katır katır yapıyor değil mi ekmeği?
Ye. Katır katır.
Hadi şöyle daha ver. Ver kızım ağzına.
Anne ne? Anne ne? Küçük annesinin kakasını.
<laughs> Geç geç.
Gel gel.
O birazdan annesini emecek. Elindekini bırakırsan iyi olur.
Ha, küçük vereceğim. Kocamana nasıl yiyeceğim kuzum?
Sakın.
Anne şunu alıversen ne olur?
Ver bana onu. Tamam. Tamam ama orayı niye kapattın? Nasıl girecekler? Oraya gitme kızım. Gel buradalar bak gel. Gel. Çağır artık ekmeği götür. Yavaş. <laughs> Elini yaladı. Ay yesin, ver kızım yesin. Ver kızım yesin. Ver elini, versen elindekini ver. Ver hadi. <laughs> Atma. <laughs> Bak alacak, alamadı. Gördün mü? Alamadı. Neden attın? Hah, aldı. Ay. Ne oldu? Yedi mi ekmeği?
Hep fare diyor.
<laughs> Kaç, kaç diyor.
Ha, dinlen lütfen kızım. Ekmek var.
Açtı.
Attı. Evet, ekmeği attı.
Kocaman. Anne bak ben o şey bilmiyorum.
Bak sırtını yemişler, gördün mü? Pantolonları. Gel.
Bak.
<laughs>
Onun bir şey istiyor bana.
Seninle oynamak istiyor bak bak bak.
<laughs> Oynuyorlar.
Evet, oynuyor seninle.
Ne?
Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne?
Gel bi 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 de. Gel bi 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 de. Şüheda. Gel bi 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 de.
Anne kafa seninki.
Okşa anneciğim. Sadece okşa. Evet. Bak onlara poşetten yemeğe gidiyorlar. Gördün mü? Oradakini görmediler. Aferin sana.
Leyla şuradan söylesek neler olur?
Küçük mü? Bak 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 nasıl koşuyor. Bak bak. Sedat Gazi gördün mü? Bak onları sıkıştırdı. <laughs> Korktu.
Anne ne?
Gel gel gel. Dur dur. Dur bekle. Hadi gel. Hadi gel yürü. Hadi yürü.
What?
<laughs>